Eurasian Times, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı T F X için, Pakistan ve Azerbaycan ile anlaşmaya doğru gittiğini yazdı. Gazetede yer alan bir makaleye göre, Türkiye T F X diğer adıyla Milli Muharip Uçak geliştirme çalışmalarını hızla sürdürürken, müttefikleri Azerbaycan ve Pakistan ile işbirliği üzerine görüşmeler yapıyor. Hindistan merkezli uluslararası yayın kuruluşu Eurasian Times'da yer alan bir makalede, Amerika Birleşik Devletleri ile yıpranmış bağların ortasında, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yönetiminde bağımsız bir politika izlemek isteyen Türkiye, yerli olarak geliştirilen beşinci nesil savaş uçakları üzerinde çalışıyor. Bu çalışmanın bir parçası olarak Ankara, müttefikleri Azerbaycan ve Pakistan ile işbirliğine bakıyor ifadeleri kullanıldı. Makalede, Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in, Milli Muharip Uçak Projesi'nin de F otuz beş gibi çok uluslu bir proje olmasını tercih ediyoruz. O yüzden uçağımızı dost ve müttefik ülkelere de öneriyoruz. Örnek olması açısından Azerbaycan, Pakistan, Katar, Malezya, Endonezya gibi dört beş ülke ilgi gösteriyor açıklamasına atıfta bulunularak, üç ülkenin işbirliğine yakın olduğuna dikkat çekildi. Haberde, Rus S dört yüz hava savunma sistemini satın alması nedeniyle F otuz beş programından çıkarılan Türkiye'nin, iddialı yerli beşinci nesil savaş uçağı çalışmalarını hızlandırdığı belirtildi. Haberde, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçağın, tek kişilik, çift motorlu, her hava koşulunda kullanılabilen çok rollü bir avcı uçağı olması planlandı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ve İngiltere ile Hayalet Avcı projesinde işbirliği yapmak için Ocak iki bin on yedide yüz milyon sterlinlik bir stratejik anlaşma imzaladı. Bu sözleşmenin bir parçası olarak İngiltere Systems, mühendislik danışmanlık hizmetleri ve proje ile ilgili destek sağlayacak. Milli Savunma Bakanlığı Savunma Sanayi Müsteşarlığı, Ağustos iki bin on altıda yerli savaş uçağının tasarımı ve geliştirilmesi için bir anlaşma imzaladı. Mayıs iki bin yirmide Türk şirketi Havelsan ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, T F X Milli Muharebe Uçağı girişimi için yazılım geliştirme ve entegre eğitim için işbirliği yapma kararı aldı. Bu beşinci nesil savaş uçağının gizli gövdesi, üstün karbon kompozitlerinden oluşacak. Uçağın aerodinamik tasarımı, yüksek hız yeteneklerini daha da geliştirecek. Bloomberg'in bildirdiğine göre, Türk savunma ve hükümet yetkilileri Pakistanlı mevkidaşlarıyla birkaç görüşme gerçekleştirdi ve son üst düzey tartışma bu yılın Ocak ayında Pakistan ile askeri teçhizatın ortak üretimi konusunda gerçekleşti. Haberde, konuya aşina olan yetkililere göre Türkiye, Pakistan'ı hem siper füzesi hem de T F X savaş uçağı için önemli bir müttefik ve potansiyel bir ortak olarak görüyor denildi. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'ın, on iki Eylül'de ortak askeri tatbikatlar düzenleyerek askeri işbirliğini güçlendirdiği bildirilirken, Üç Kardeş iki bin yirmi bir tatbikatının, üç ordu arasındaki mevcut bağları daha da güçlendirdiği ifade edildi.
Washington Enstitüsü Türk Programı Direktörü Soner Çağatay, bölgesel üçlünün, siyasi bağlara askeri bir bileşen eklemeleri önemlidir. Pakistan'ı nükleer bir güç olarak, Türkiye'yi NATO'nun en büyük ve en güçlü ordularından biri olarak ve Azerbaycan'ı da büyük ölçüde Türk ve İsrail'in savunma sanayisine katkıları sayesinde yükselen bir bölgesel askeri güç olarak bir araya getirmek ilginçtir dedi. Türkiye ile Katar'ın, Kabil Uluslararası Havaalanı'nın iki ülke ortaklığıyla işletilmesi konusunda anlaştığı bildirildi. Diplomatik kaynaklar, son zamanlarda, Katar ve Türk heyetleri arasında havaalanının iki ülke ortaklığıyla işletilmesine ilişkin çeşitli görüşmelerin yürütüldüğünü belirtti. Türk ve Katarlı şirketler arasında bu amaç doğrultusunda ve eşit ortaklık temelinde bir mutabakat zaptı imzalandığına işaret eden kaynaklar, söz konusu ortaklık anlaşmasının ise Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun yedi Aralık'taki Türkiye-Katar Yüksek Stratejik Komite yedinci toplantısı için Doha'da bulunduğu sırada yapıldığını aktardı. Son olarak yedi Aralık'ta varılan anlaşma neticesinde, Türkiye'den teknik bir heyetin, Katar tarafıyla koordinasyon kurmak üzere Doha'ya geldiği ifade edildi. Doha'daki görüşmelerin ardından, Türk ve Katarlı yetkililerden oluşan ortak heyetin, bugün Afganistan'ın başkenti Kabil'de olacağı ve havaalanının işletilmesine ilişkin anlaşmayı Afganistan geçici hükümeti yetkilileriyle görüşeceği, Afganistan tarafının talep ve beklentileri hakkında bilgi alacağı kaydedildi. Türk-Katar heyetinin, Afganistan tarafıyla yapılacak görüşmenin akabinde durum değerlendirmesi yapması bekleniyor. Türkiye ve Katar tarafından konuya ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Afganistan'ın başkenti Kabil'deki Uluslararası Hamid Karzai Havaalanı, denize kıyısı olmayan ülkelerden Afganistan için ana hava bağlantısı olması açısından önemli bir yere sahip. Taliban, eş zamanlı şekilde Haziran ayından itibaren şiddetli saldırılarla Afganistan'da birçok ilçeyi, Ağustos ayında da vilayet merkezlerini hızla ele geçirmişti. Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin ülkeyi terk etmesi ve hükümet güçlerinin başkentten ayrılmasıyla Taliban, on beş Ağustos'ta başkanlık sarayı ve kamu binalarını ele geçirerek ülkede kontrolü sağlamıştı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Çaparov, iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin kurulmasının otuzuncu yıl dönümü dolayısıyla ortak açıklama yaptı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı tarafından paylaşılan ortak açıklamada, bugünün, Kırgızistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ve bu ülkeyle diplomatik ilişki kuran ilk ülke olan Türkiye Cumhuriyeti ile Kırgız Cumhuriyeti arasında diplomatik ilişkiler kurulmasının otuzuncu yıl dönümüne tekabül ettiği belirtildi. Geçen otuz yılda, iki ülke arasındaki ilişkilerin, ortak tarih, kültür ve kardeşlik ilişkileri temelinde her alanda hızlı ve istikrarlı bir şekilde geliştiği bildirilen açıklamada, yirmi altı Nisan iki bin on bir'de iki ülke arasında Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin kurulmasının üst düzey siyasi diyaloğu daha da güçlendirdiği, ekonomik işbirliğini arttırdığı, kapsamlı kültürel ve beşeri münasebetleri de teşvik ederek iki ülkenin stratejik ortaklığından doğan potansiyellerin hayata geçirilmesine ivme kazandıran önemli bir kilometre taşını teşkil ettiği vurgulandı. Düzenli olarak gerçekleştirilen karşılıklı üst düzey ziyaretler ile Karma Ekonomik Komisyon ve Ortak Stratejik Planlama Grubu gibi etkin işbirliği mekanizmalarının kardeş iki ülkenin ikili gündemlerini genişletmeleri ve ortak çıkarlara yönelik tüm konularda karşılıklı fayda sağlayacak sonuçlar elde etmelerini mümkün kıldığı belirtilen açıklamada, parlamentolar arası faaliyetler ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Kırgız Cumhuriyeti Jogorku Keneşi arasındaki düzenli karşılıklı ziyaretler, Türk-Kırgız ilişkilerinin giderek daha önemli hale gelen tamamlayıcı unsurları olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti ve Kırgız Cumhuriyeti, günümüzde bölgede önemli bir istikrar unsuru haline gelen askeri teknik ve güvenlik alanlarında işbirliğini aktif bir şekilde sürdürmektedir. Türkiye Cumhuriyeti ve Kırgız Cumhuriyeti, salgınla mücadelede ve salgının vatandaşların, ticari ve ulaştırma faaliyetlerinin üzerindeki olumsuz etkisini azaltmada örnek bir dayanışma sergilemişlerdir. Bu konudaki yakın işbirliğini ve dayanışmalarını derinleştirmeyi sürdüreceklerdir, denildi. Açıklamada, Türkiye ve Kırgızistan'ın, uluslararası ve bölgesel kuruluşlardaki benzer tutumlarını dikkate alarak, uluslararası ilişkiler sistemini daha da demokratikleştirmek ve uluslararası hukukun norm ve ilkelerini geliştirmek amacıyla çok taraflı platformlarda işbirliğini güçlendirmeye hazır olduğu aktarıldı.